Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok aratılan, çok merak edilen İngiltere diyetini deniyoruz. Başlamadan önce şunu da söylemem gerekiyor. Beslenme uzmanınıza veya doktorunuza danışmadan uygulamayın. Evet, şimdi gelelim asıl soruya. Gerçekten iki günde beş kilo verilebilir mi? Gün içinde enerjim nasıl olacak? Açlık durumum nasıl olacak? Yoksa bu iş gerçekten işe yarıyor mu? Tüm detaylarıyla günlük olarak neler yediğimi ve gerçekçi sonuçları sizlerle paylaşıyor olacağım. O zaman hiç uzatmadan hemen videoya geçelim. Diyetin detaylarına gelecek olursak da bir karışım hazırlıyoruz. Karışımın içindekileri şu şekilde yazdım. Karışımı iki saatte bir tüketiyoruz. Aynı zamanda yanında da sebze ve meyve de tüketebiliyoruz. Tabii ki sebze ve meyve de kontrollü olmak zorunda. Bol bol su içmeniz gerekiyor. Egzersiz de yaparsanız daha etkili bir sonuç elde edebilirsiniz. Hemen ilk öğünümle güne başlayalım. Arkadaşlar, ilk günkü tartı sonucum. Böyle kendime bir yeşil çay hazırladım. Biraz daha onun üstüne süt ekleyeceğim. İlk öğünüm hazır olacak. Saat şu anda on iki. Ben daha kahvaltımı yapmadım. Bugün biraz geç kaldım. Bunu başka bir bardağa alıp üstüne de süt ekleyip içeceğim. Bu ölçüde yeşil çayımı koydum. Şimdi üstüne süt ekleyeceğim. Evet, son hali bu şekilde gözüküyor. Dediğim gibi üstüne tarçın ve zencefil de ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Buna buz eklesem nasıl olur acaba? Geçen sefer yaptığımda buz eklememiştim ama bu sefer bir denemek istiyorum. Pipetimi de koydum. Son hali bu şekilde. O zaman hemen bir tadına bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu matcha çayına benzettim. Zaten mantık olarak da aynı. Yani matcha latte'de de matcha ve süt koyuluyor. Ben hemen dizimi açıp ilk öğünümü yemekle başlıyorum. Evet, ilk öğünüm bitti. Şu anda sıfır açlık hissi var. Bir şekilde doydum yani, ben de anlamadım. Önceden de dediğim gibi iki saatte bir tüketiliyor. Şu anda herhangi bir açlık hissim yok. Biraz ders yapacağım. Ondan sonra sizi yine bilgilendiririm. Hava çok güzel. Ben de dayanamadım. Hemen yürüyüşe çıktım. Bu arada saat de ikiye geliyor ama ben hala bir açlık hissetmiyorum. Öyle yani, şu an için her şey çok güzel gidiyor. Bakalım ileride nasıl olacak. Bugün de yine dışarıda bir şeyler içip yemeye çalışacağım. Bir saatte bir o hazırladığım karışımı içtiğim için açıkçası pek acıkamadım. Yani böyle tamamen doymuş hissi yok ama tamamen açım hissi de olmuyor. Partiye çıkmadım bu arada. Yani kaç kilo verdim bilmiyorum ama kesinlikle sıkılaştım. Şu anda bu şekilde, daha sonrası için yine bilgilendirme yaparım.
Evet, ben şimdi eve geldim. Yine şu şekilde hazırladım. Bunu da içeceğim. Bugünlük bu kadar olacak. Yavaştan acıkmaya başladım. Ama normal yani, artık sonuna doğru yaklaştık. Sonuçları gördünüz. Şimdi biraz da süreç hakkında konuşmak istiyorum. Karın bölgemde özellikle gözle görülür bir değişim oldu. Sonuç olarak gerçekten de ödemimden kurtuldum. Ama videonun başında da dediğim gibi doktorunuza veya diyetisyeninize danışmadan bunu uygulamayın. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa da sizin için zararlı olabilir. Bu süreçte aynı zamanda bol bol su içtim ve yürüyüşlerimi aksatmadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.